Ey Rabbim, sen aşkı elif gibi dik tutarsın da ben vav gibi eğilmem mi yollarında? Önüne gelenle değil, seninle ölüme gelenle beraber ol. Ne gelirse başımıza haktandır. Fakat geliş sebebi haktan ayrılmaktandır. Bu ülkede biri size yobaz, çağ dışı, gerici, deli, eski kafalı diyorsa emin olun ki doğru yoldasınız. Gençlik gelip geçti, bir günlük süstü, nefsim doymamaktan dünyaya küstü. Eser darmadağın, emek yüzüstü, toplayın eşyamı, işim acele. Bak da ibret al yere düşen yaprağa, eskiden o da yukarıdan bakardı toprağa. Geminin tek kaptanı olur, gerisi mürettebattır. Kalbin de tek sahibi olur, gerisi teferruattır. Var mı Allah'tan yukarı, kabirden aşağı? Toparlan ruhum gidiyoruz, sen yukarı, ben aşağı. İhya etmek için ne kadar ilim lazımsa, imha için de o kadar cehalet kafidir. Üstada sormuşlar, kırılan kalp yine sever mi? Üstad da evet demiş. Adam, peki demiş üstadım, siz hiç kırılan bardaktan su içtiniz mi? Üstad da cevap vermiş. Peki sen hiç bardak kırıldı diye su içmekten vazgeçtin mi? Benimki benim, seninki de senin. Bu şeriattir. Seninki senin, benimki de senin. Bu tarikattir. Ne seninki senin, ne benimki benim. Her şey Allah'ın, bu da hakikattir. Bütün eczane, pastane, muayenehane, dershanelerin duvarlarına yazmalı. Ölüme çare Allah'ı sevmek ve Resulünün izinden gitmektir. Çok şükür Rabbime.